Al anneciğim, birazcık sakinleştirir.
Ay Gül sağ ol kızım sağ ol. Ay bütün gece sinirden midem köpürdü durdu.
İlaç şimdi iyi gelir.
Yok yok. İlaç değil de bu kızın evden gitmesi bana çok iyi gelir. Şu haine bak Gül. Oğlumu öyle etkisi altına almış ki Mirza dün beni resmen tehdit etti. Bu evden çeker giderim, başka ev tutarım dedi. Yok yok öyle kolay değil. Benim oğlumu elimden alacak kız daha anasının karnından bile doğmadı.
Günaydın. Erkencisiniz.
Günaydın oğlum. İşe mi gidiyorsun?
Evet, işe gidiyorum. Çalışmam lazım. Bugün önemli bir toplantım var.
Gelin hanım uyanmadı mı? Kocasını uğurlamak için aşağı inmedi mi yani?
Dün gece her şeyi hazırlamış. Uyanmasına gerek kalmadı.
Ah ah Gül, biz zamanında sabah ezanıyla ayağa kalkardık.
Anne, sen iyi misin? Yüzün biraz solgun gibi.
İyiyim iyiyim de dün gece olanlara çok üzüldüm Mirza.
Üzülecek bir şey yok.
Tabii söylemesi kolay. Sen benim neler hissettiğimi nereden bileceksin? İleride senin evladın da sana aynı şeyleri söylediği zaman anlarsın ancak.
Peki. Öyle olsun.
Peki, bu mu yani söyleyeceğin peki?
Anne, ben dün gece her şeyi söyledim. Bitti. Size iyi günler. Ha, bu arada salondaki tabloyu paket edin. Açık arttırmaya çıkartacağım.
Mirza, o tablo çok pahalı oğlum.
Merak etme anne. İstediğim fiyatı verirlerse sıkıntı yok. Değerini ona katlayacağım.
Tamam Mirza abicim, sen hiç merak etme. Ben paketler akşam hazır ederim.
Önemli.
Yakında ben de o kızı paketleyeceğim, siz hiç merak etmeyin. Onunla işim bittiğinde de koşarak çekip gidecek bu evden.
Ay anneciğim inşallah, inşallah.
Getir Kezbancığım kahvemi, suyumu da alayım.
Afiyet olsun.
Tamam abi, geliyorum. Evet, yoldayım.
Fırat, beni öpmeden mi gideceksin?
Evet abi. Haklısın. Yok, vallahi şimdi çıkıyordum. Tamam. Hemen geliyorum. Gül, ne yapıyorsun? Abim evden çıktım yoldayım diyorum. Sen hala konuşuyorsun. Vallahi senin yüzünden fırçayı yedim.
Ama ne yapayım Fırat? Sen beni öpmeden gidince günüm kötü geçiyor.
Hadi ben kaçtım Firdevs Sultan. Akşama görüşürüz.
Güle güle canım oğlum, işin rast gitsin. Hadi. Herkes uyandı, güne başladı. Prensesimiz hala uyuyor.
Leyla'yı mı diyorsun hanımım? Akşam evi toparlamama yardım etti. Yorulmuştur.
Canım yorgunsa yorgun. Bahane mi şimdi bu? Sabah kalkacak, kocasını uğurlayacak. Prensesimiz hala uyuyor.
Bak bana anne, kocamı nasıl uğurladım? Her kadının görevi.
Ama beyim de sabah erken gitti. Ekmek almaya giderken gördüm.
Canım erken merken ne fark eder ki? Biz kocamız gitmeden bir saat önce uyanır, her şeyi bir güzel hazır ederdik. Gelin hanım hala uyusun uyusun. Saadet anne nereye gitti?
Mezarlığa gidecekmiş. Oradan da bir arkadaşını ziyarete.
<laughs> Çok güzel. O zaman bu prensesimizi kül kedisine çevirme zamanı geldi. Kezbancığım sen bugün izinlisin.
İzinli miyim? Ama ben hayatımda hiç izin kullanmadım ki. Hem izin gününde ne yapılır onu da bilmem. Uygun görürseniz şurada otursam.
Ay Kezban hadi hadi sinemaya falan git, bir şeyler yap, çık işte.
Peki hanımım.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz yoksa?
Kesinlikle evet. Hadi.
Hadi bakalım uyan artık gelin hanım.
Ben saati kurmuştum ama kapanmış. Anlamadım. Hay Allah. Mirza nerede? Gitti mi?
Oho! Mirza çoktan gitti.
Ben yeni gelinken sabah ezanıyla uyanırdım güzelim.
Hadi bırak şimdi sen saati şunu bunu. Kezban evde yok. Yapacak çok iş var diyorum sana.
Kezban yok mu? Yoksa bir şey mi oldu?
İzinli. Madem sen bu evin gelinisin, hı? Madem bu gerçeği benim artık kabul etmem gerekiyor, o zaman göster bakalım hünerlerini gelin hanım. Bugün evi sen çekip çevireceksin.
Ay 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 ay! Nasıl oldu bu ya?
Ne oldu?
Reçel canım ya. Elimden düştü kırıldı.
Sen iyi misin?
Ay ben iyiyim de ortalık birazcık battı. Temizlersin değil mi?
Tabii tabii. Hallederim.
Al. Bunları giy.
Bunlar ne?
Senin için. Al. Temizlik yaparken kolay olur. Ne duruyorsun? Temizlesene yeri. Hadi. Sonra da bize kahve yap. Bugün daha çok işimiz var canım.
Kolay gelsin canım.